Sol! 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 Alo! Kalkın bakalım miskin herifler, uyan! Kalk! Uyandım! Ne bağırıyorsun lan sabah sabah? Sağır mı var karşında?
Sizi tanıdığım günden beri ben de bu sorunun cevabını merak ediyorum komutanım.
Aa, Vedat'cığım, erkencisin bu sabah. Hayırdır ya?
Ne yapayım be abicim? Yarın öbür gün alay dağıtılacak be. Hepimiz ayrı ayrı yerlere gideceğiz. Lan bir gün olsun erken kalkayım da komutanım sevinsin istedim be.
Ah Vedat'cığım, nasıl sevindim bilemezsin. Oysa ki ben seni yatakta yakalayıp süründürmeyi daha çok seviyorum.
Ah komutanım, yeter ki siz isteyin, ben hemen yatıyorum.
Vedat sakın deneme, yemin ederim parçalarım seni.
Komutanım ya. Ya Allah rızası için şu alay dağılmadan bir gün de şöyle alo demeden içeri bir sakin girseniz.
Aa, sen yeter ki iste Hamza. Ben seni yarın sabah alo değil de hello diye uyandırırım. He?
Yani komutanım illa bağıracaksınız.
Aman da aman, rahatsız olmuş hepsi. Sanki çok bağırıyorum da. Bağırıyor muyum lan yoksa? Alo! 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 Ah!
Aha da Lazla Liz. Çekil Laz. Ne haber Liz? Bekletmedim değil mi?
Yok aşkım. Aldıysan sen izin kağıt gidelim.
Ha, aldım lazım aldım. Kafamı karıştırma lan. Aldım Liz'imi aldım. Gidelim hadi.
Durun lan, nereye gidiyorsunuz?
Ne oluyor be? Gidiyoruz işte. Evlilik günü alacağız. Seni mi bekleyeceğiz? Hayret bir şey ya.
Ya uşağım su hazırladım. Arkanızdan dökeceğim. İşiniz rast gitsin diye.
Adam tamamen fuzuli ya. Oğlum evlilik günü alacağız. Nikah, nikah. Yürü. Sen kendi suyunu dök. He going to tuvalet.
Geldim ula geldim. Uy!
Oha döktü suyu.
Uy ya! Manyak herif!
Oğlum adamlar koskoca bakanlık görevlisi.
Hem bir mimar, öbür mühendis.
Ben anlamadım vallahi nasıl kandıracağınızı.
Ya siz merak etmeyin kardeşim, özel bir şey yapmayacağız zaten.
Biz kendimiz olsak yeter. Adamlar yarım saate bıkar.
Ha dur dur, anladım ben. Şimdi biraz jumbo göbeği, üstüne de birazcık terliksi tozu, hop oldu sana kimyasal bomba.
Anam! Geldiler.
Hadi yürüyün sizi. Günaydın sahip. Biz hazırız efendim, çıkalım safariye.
Oğlum dua edelim de becersinler şu işi ya.
Zaten beceremezlerse beraber yaptıkları son oyun olacak.
Ferit, Seyfi.